Baba evi burası galiba. Evi burası. Arkadaşlar huysuz cadının evine geldik. Baba, ne bu? O ses Melisa, Nisa işimizde odaklanıyoruz. Arkadaşlar huysuz cadının evini bulduk. En sonunda. Neydi? Aa, Melisa içeride. Baba ışıklara bak. Evini süslemiş. Ana! Kapı. Nisa kapı mı? Aa! Nisa kapı orası mıymış? Yok artık. Ben şu Vallahi nereden bilmiyor. buldun? Ana Melisa burada kapı varmış. Baba trombolin var. Nerede? Ana Melisa Nisa. Cadı cadı trombolim zıplıyor muymuş? Evet. Aman bu kadın bu evde ne yaşıyor ya? Baba. Ne oldu? Havuzda mı? Ne bileyim bir şeyler atmış. Allah cezanı vermesin havuzu kirletmiş durduk yere. Ha? Havuzda bir şey besliyor. Havuzda ne besleyecek ya? Yüzme havuzu kızım bu. Nisa biraz yavaş git. Gel gel şuraya. O içeride. O içeride. Melisa. Nisa neredesin? iyi. Melisa gel buraya gel. Neredesin? Orada orada gördün mü? O ne ya? Yiyemiş. Ne bileyim ben bu cadı bu evde. Bak. Evet, bu Havuzun içinde yok yok ki. Bu kadın burada ne yaşıyor ya anlamadım. Vallahi acayip ne acayip bak. şeyler var. Ne ilginç şeyler var bunun bahçesinde. Ne yapmış bu bu? Ana. Bunlarla mı oynuyor bu? Baksana cadı gündüzleri Kedik sıkılmış. Vallahi cadı kovalayan gündüzleri sıkılıp bununla mı oynuyor bu? Valla havuza bak. Melisa havuzun içinde de yok yok. Baba Vay arasına. havuzun içindeki ee, şeye bak. Evde baba, yok herhalde. Içinde ne var? Nisa Melisa evde yok herhalde. Baba, havuzun içinde, baba, içinde ne var? Baba, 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 Ölü balık baba. Allah. Evde yok Melisa. Nisa evde yokken e, baba, girelim, girelim mi? mi? Biz girelim mi? Vallahi evde yok ki baksana evde lambaları yanmıyor. Ya, bak. Dışarıda kimse yok ki. Bir şey diyeceğim. Melisa, Nisa bu fırsat bir daha bize gelmez. Bence bunun evine girelim, şunun sırrını, gizemini çözelim gitsin. Baba. Ne oldu? Şu ne? Ne ne? O ne? Baba o ne? Ne at? Ona çadırın üstündeki ne? Çadır maske. Mi? Maske gibi. Maske maske. Ne? Melisa, vallahi maske. Baba korktum ama ya. Evde yok vallahi. Al. bak, baba bak. Ana lambaya bak, lambaya bak. Ana ışık değil mi o? Işık. Saklan şuraya, saklan, saklan gel gel. Allah var ya. evde. Allah evde. Melisa evde bu. Baba, Evde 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 yok sandık az daha girecektik. Ne yapıyorsun ya? Sıktın mı? Orada Melisa orada. Lambayı tutma, ışığı tutma. Kapat kapat ışığı kapat. Nisa Melisa ışığı kapat. Anam fenerim bitti. Baba fener bitti. Lambam bitti. Ne oldu? Baba o ne? O ne? Ne oldu? Orada ne var? Baba o ne? ne? o? Melisa bu ne? Böcek. Ne böceği ya? Baba, baba. Ama fener hareketli mi baba, göremiyorum? Böcek mi? besliyor bu ya. Evde mi besliyor? Baba geliyor. Allah geliyor. geliyor. bu tarafa doğru geliyor. Yok artık. Anam şu havuzun öbür tarafına doğru geçin Melisa. Melisa şu havuzun <laughs> öbür tarafı. Allah bu ne? Aa <laughs> oh, ne Melisa. Bu ne? Buna mı bastım <laughs> ben? Doldur doldur şunun içine su doldur. Melisa doldur şunun içine su. Çok ağır. Ana doldur. Şu, şey... Ana bu ne ya Melisa? Melisa feneri tutsana. ay hey, Melisa gidelim şu tarafa. Yor, yürü yürü yürü. <laughs> havuzun öbür tarafına gidelim. Aa yerdekine bak yerdekine. O ne? Oraya tut. Baba. Ha, ne yapıyorsun? Islatıyor mu? Evet. Vallahi kaldı öyle. Olabilirim. Vallahi ıslatıyormuş ha. Sen baba çok ağır bu ya. Ben bunu yol boyu, yol boyu, taşıyamam. Ha, ağır mı? Baba. Ne oldu? Ana. Vallahi dur hele. Baba dana. Bu nasıl ya? Anlamadım. Hepsi arkadaşı herhalde. Arkadaşı mı? Yok artık. Nisa gel şurada baba. yanımda. Ne oldu? Ne bitmiş? Ya ha, doldursana havuzun ne dibindeyiz olur. ya. Bitmiş. Aa gitti. Baba. Koptu koptu. Baba. Kuyruk burada kaldı. Gövde burada kaldı. Kafa gitti öbür tarafa. Baba, öbür tarafa şey geçelim. Yok. Yürü, yürü gel, gel gel. Yürü kendi kendine. Baba her orada kaldı. Çeşit var yani. Baba, Aynen. Uzaylı. Ne? Uzaylı. o ne ya yaklasana şuna bir. Melisa. Melisa, nisa yaklaşalım gel. Aa bir ne şey yapmış bu? Ki, Mangalın tepesine. Mangalın tepesine neyi takmış? Allah'ım ya Rabbim nasıl bir, bir kafadır şey lan böyle? Aa, ne? baba yılan. Mangal mı yapmış? Evet. Yazık ya. Bırakalım gitsin şu yılanı. Anam akşam bunu mu yiyecekmiş? Uy, baba, git ya. kurtar kendini git. Allah'ım ya mangalı koymuş yılanı. Ne oldu? Kork oh, süpürgesi var. Gel gel. Ne Vallahi süpürgesi var. Allah, girişir bak, şimdi. Sana. Ne o? Ederim, gele. Allah. O oh, kapının önündekine bak. Ee, biz burada nasıl gireceğiz? O oh, gördüm gördüm orada. Nisa. Baba, bak bak. nasıl Melisa gel gel. Ne, bak ne? orada orada içeride. Anam gel. Kapı var burada kapı. Gelin. Kapı İnsan kapı diye bir şey var. Evin kapısından girilir. Tamam. Yürü. Aynen. Baksana buraya koymuş dev kertenkele girmesinler diye. Neden? O ne ki? Baba şu küçük ay. Baba birden ışık açıldı o da geldi. Yok artık hoş geldin. Ne? Canının evine geldik. Zile basılır mı? Bekle şu kapıyı açacağız. İteriz dur yürü. Allah'ım ya Rabbim canını zinle basacaklar. Gitti bakayım şunu. Aa şu da hoşuma gitti. Ne güzelmiş ya. Bunu alalım mı? Unutturmayın da giderken alalım bunu. Aa, baba, Aa. Ne Nerede bu? Ne? Ee, Melisa Nisa nereye gitti? Kayboldu. Ee, Melisa senin nörf nerede? Valla ben Allah ona güveniyordum, güveniyordum ha. Nereye koydum? Ne oldu? Allah. Nisa. Nisa Allah. gidiyor nörf almaya. Gece görüşü şeysi. Ne gece görüşü şeysi ya? Cadının şey gözlüğü. Nisa gel boş ver boş ver karanlıkta gitme şimdi. Allah'ım ya Rabbim. Allah bu ne bu ya? İçeri sen de burada. Ah düştü. Ha içeri girdik. Allah'ım ya Allah Rabbim. Bu ne? Oo, evi güzelmiş ha bir şey diyeceğim. Kaç para Allah bilmiyorum ki evi de güzelmiş bunun. Nerede? Orada mı? Hayır. Ya. Ne oldu? Cadının tırnakları. Ana, takma tırnak. Hmm. Takma tırnak. Şarj aleti var. Bu ne ya? Bunlarla mı oynuyor bu? <laughs> Yok artık. Tamam. Cadı bunlarla mı oynuyormuş? bu ne var? <laughs> Aa neyse. Ee bu cadı nerede? Ee baba, bunun baba, evi burasıymış demek. Şapkası. Aa bak orada pembe şapkası. Evet, demek ki böyle balaya falan gittiği zaman balolara falan giderken bunu mu takıyormuş? O ne? Yok, aa kafası nerede bunun? Birini yemiş. Yemiş mi? İskeletini mi yemiş? Kafasını yemiş. Ve bunun kafası nerede? Kolları da yok, Nisa. <laughs> Ayağı var. Ya Rabbim, nasıl bir cadı ya bu? Ee, bir şey diyeceğim. Ha. Bak bak, arabasına bak. <laughs> şöyle. Kızım lazım olur belki, dışarı kaçtık neye binip kaçacağız? Akıllı olacaksın böyle durumlarda. Şu dolabı açın bakayım ne var içinde. Evet, ne var orada? Zindan. Zindan mı? Vallahi zindana benziyor. Yok artık. Gel neyse boş ver. Karanlık yerlere girmek uyum şey. değildir. <laughs> Ana! Oo, bir şey diyeceğim. Kesin yukarıda Hı. bu. Nisa. Exit diyor şu tarafa. Sen e, exit yok orada yok. kapı yok. Baba, Bize exit Kaçın yukarı. Kaçın olmuş. Kaçın gidin mi diyor. Çıkalım baba. mı çıkmayalım mı? Hah. Terası da var. Terası da mı var? Bir defa gör. Ya çıksak mı çıkmasak baba. mı? Bilemedim ki. Ne oldu? Baba. Aa Nisa bu ne? Bu nasıl çalışıyor? Aa düğmesine bas. Nisa, Bomba değil mi? Bırakma. Aa kafayı. Baba. Kafayı takmak lazım ona. Hah. Ha. Ha. Takayım mı? Tak tak Ama kafayı. Baba tak... Gitti. tak kafaya. Vallahi ya biz bunu dışarıda niye bulmadık? Evet. Hah tamam böyle gidiyoruz. şunu. Aynen harikasın Nisa devam ediyorsun. Hadi Vallahi gidiyoruz. tam dedektiflere döndük ya. Biz bu gizemi bugün çözeriz. Vallahi çok güzel evi varmış. Hah. Nerede acaba? Önce şu odaya girelim. Hadi yürü. Hadi süslemiş püslemiş eve bakar mısınız? Bu nişanlı falan mı ya böyle süslemiş bu evi? Kız isteme falan mı olacak acaba? Cadı isteme mi oluyor? Ne oluyor bunlarda? <laughs> Aha! Oh! Aa ne olmuş? Allah'ım ya donu mu asmış? Şal var giyiyor donu asmış? Vay bir güzelmiş. Buradan, Aa buradan bizi mi izliyormuş? Buradan bizi nasıl göremedi bu? Biz şeye baktık mı buraya? Bizi Nereye? Döklen? Neye Biz da? aşağı aşağıdayken acaba bizi böyle ediyor muydu? Yo burada değil, alt katta dolaşıyordu. Öbür odadır gelin gelin. Ha? Bence öbür odada nereye gidecek? Alt katta burada yok. yok. de burada yok. Ne oldu? Anam! Yemin çocukları değil. mı varmış? Çocukları varmış mı? acaba o pembe çocuğun muydu? Bilmiyorum ki çocukları falan mı varmış bunun iki tane? He ee, yok klima. al Melisa klima açık. Allah klima Çok açık. Tüzyana. Burada biraz önce birisi varmış. Bir şey diyeceğim. Nisa nerede? Nisa? Balkondan sonrasını görmüyorum. Balkondan sonrasını ben de hatırlamıyorum. Nisa neredesin? Atladın mı ya? Balkondan atlayacak hali yok ya. Yok. Ee? Aa, yok. E, Nisa neredesin? Deniz hiç ben de bana sırası değil ya. Yok ya. Hiçbir şey yok. Yok gitmiş. Burada da değil. Oh, ses aşağıdan geldi. Dur bakayım. Baba. Aa şapka. O pembe. Değil miydi? Ne bileyim ben. İçeride miydi? Evet. İçeride miydi? Evet. Ne içerideyse buraya nasıl geldi? Yürüyemez ya. Ya cadı buraya geldi. Ya Nisa şöyle. Cadı söyledi. buraya geldi Nisa'yı kaçırdı. Cadı buraya geldi Nisa'yı mı kaçırdı? Evet. Yok ya inşallah öyle bir şey o, olmamıştır. Tırnağını Nereye ya? tırnağını bırakmış? Ya. Allah tırnak sende tırnak vardı. Onlar değil değil mi? Hayır ben bıraktım onu. Allah'ım yarabbim. Ee, Nisa neredesin? Nisa şaka mı yapıyorsun? Bu buraya nasıl çıktı? Aa, Anlamadım. Ne oldu? Nisan'ın Aa Fener. Aa Nisan bunu kafaya takmıştı. Burada mıymış? Evet. Tabii sen buraya taksana bende de var. Tamam ben bunu Aç onu aynen. açtım. Aynen. O zaman bir saniye bu kapı açıktı. Biraz önce açık değil miydi bu? Açıktı. Eyvah. Şimdi bir, iki, üç aç. Ha. Aynı. Kim var? Yok. Kimse yok değil mi? Var mı kimse? Hayır yok. He, o oh, ses. Ses, o oh, ses geliyor. Laftan Vallahi ses zindandan geliyor. geliyor. Melisa. Baba, Melisa. birini kilitlemiş olmasın böyle canım. olabilir. Ha, kim, kim o? ya. Yani. E, sorsana Nisa mıymış? Baba, mı baba şey? ne alfabesi bir şey var Nisa. Nisa sen. Misin? Nisa, Nisa sen misin? Pardon Cadı Hanım siz misiniz yoksa gideceğiz. Ne Nisa mi? sen misin? Cadı abla sen misin? Aç aç, aç şunu aç. Bay Bir seni karşılasın haydi. Tamam. Gel 3. Nisa burada mıydı? Annem beni buraya attı. Seni buraya mı attı? Evet, baba. Gel Nisa gel kurban olayım sen niye geziyorsun burada? Evet. Arkamdaydın sen beni niye bırakıyorsun? Gel gel. Nis Nisa gel. Allah'ım tutacağım şöyle benim cebinden Ne? Baba, babasını terk eder mi? Le, sen ha, baba, ne, oldu? Ha? ne oldu? Ne oldu? Nisa'yı buradan kaçırdıysa baba, bizim ses... burada olduğumuzu biliyor. Bizim burada baba, olduğumuzu biliyor. Ne? Nerede? Tövbe. Nereden geliyor ses? Nereden geliyor? Ne oldu? Nereden Orada geliyor? Yok. Orada yok mu? Ha? Ya şu hayvan şuradan gitsin ya. İstemiyorum. Şu hayvan şuradan gitsin. Ya şu şuradan gitse gitmiyor ki bu. Baba, Açsana Nisa şu dışarı çıkar. Nasıl açılmıyor? Nasıl açılmıyor? Açılmıyor mu? Hayır. Açılmıyor Nisa, mu? Alamıyor. Nisa? Nasıl açılmıyor? Dur, şu, tut şu feneri. Baba, çek, çek. Bana doğru çekeceksin. <laughs> Kitlemiş. Melisa bizi ya kitlemiş abi, buraya Nisa. Kapıya Öbür kapıya. Oh, şurada da cam var. Hey şurada da. Nisa şurada da cam var. Orada da cam var. Oradaki de mi kitle? Bak. Açılmıyor bak. mu Nisa? Ne oldu? Hamama. bak. Hamama bakayım. Evet. Ne var hamakta ya? Baba canı da. oraya oturmuş kendini çekiyor. Çekiyor. Nerede ya? İkinci kata çıkın. Balkona koş. Balkona bak. koş. Koş koş. Burayı açmayalım oradan bakalım. Koş balkona. Bizi buraya kilitledi. Nisa bizi buraya kilitledi bu. Balkondan havuz attın da görsün. Ha, kucağına atlayacağım onu. Koş koş koş. koş. Orada mı hala Nisa? Nisa orada mı? Baba. Ne yapıyor? Oturuyor. Ana. Len bizi buraya kilitledi gitti. Hama mı yattı? Ayağını da... Vallahi bizi buraya kilitledi. Hama yatmış. Melisa Nisa gördünüz mü şunu yaptığına bak. Bizi kilitledi buraya. Baba. Ee ben buradan atlayamam. Havuz ben uzak buraya. Mu? Yok be buradan atlanmaz ki. Baksana arada şey var çatı. Tuğla falan var. Baba dış kapıya koş. Dış kapı. Nisa koş koş dış kapıya koş. Vallahi yatıyor şuna bak. Şundaki keyfe bak. bize eve kilitledi de kendi yatmış ama. Yürü yürü. Ee, dış kapı açık mı? Biz dış kapıya koşuyoruz ama. Bak şuna. Nisa koş. Nisa aç kapıyı aç. Ne oldu? açık değil. Kitli mi? Burayı da mı kitlemiş? Kilitli. Allah'ım ya Rabbim ne, ne yapacağız? Nereden çıkacağız? E, kaldık burada. E, baba koş. Ne yapacağız? Bilmiyorum ki aklıma hiçbir şey gelmiyor. Baba! Ne oldu? Havuzun etrafında dönüyor. Havuzun etrafında mı dönüyor? Evet. Evet. nerede? Hani? Burada baba bak. Baba ya ne yapacağız? Gördün. Ne oldu? Kapı açıldı. Nisa görüyor musun? Ağzına bir Köyden. şey aldı. Aa yok yok. Şey baloncuk makinası. Vallahi deli gibi dönüp doluyor. Aklıma bir şey geldi. Melisa. Gördün mü? Araba araba. Arabaya binip tüyelim. Evet, Öbür evet. turda. Ne yapıyorsun? İsa dur kucağına düşeceksin. Oğlum tam önüne geldi. Kucağına düşeceksin az daha cadının. Kafayı yemiş bu. Kaç. Dış kapıdan Aa, git. Koş. Aa, yok yok bir şey diyeceğim bu. Top oynuyor top. Dış kapıdan gidelim yürüyün. Arabaya gel gel. Geçti sihirin etkisi mi kaldı? Aç. Bir, iki, üç, fırla. Sen şey alacaktın ya. Neyi? Boş ver ya kalsın. Aa bunu mu? Alsam mı? Aldım almıyorum ya kalsın. Ne oldu? Atsın yürü tüylerim yürü yürü. Yürü koş arabaya. Koş koş koş. Aa oh, vallahi valla araba açıldı. Anahtar bulunmuş. Bin. Arabası. Aynen. Ha. Oh, bin bin arabaya binin.